Üsküdar'a bakabiliriz. Güzel.
Şu anda
Daha önce kime oy vermiştiniz?
Bakalım.
En son Saadet Partisi'ydi galiba. Şu anda kararsızım.
Merhabalar.
Kameram burada duracak.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz.
Merhabalar.
Yine şey mi çıktı?
Hatta hızlandırıyorum
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
bir de.
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Şöyle sahile gidelim. Orada soralım. Evet, gördüğünüz gibi bolca dede var. Herkese sormaya çalışacağız. Bakalım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Tarafsızım ben ya. Çok taraf tutmuyorum.
Oy kullanacak mısınız?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz peki?
Kime vereceksin?
Muharrem İnce veririm büyük ihtimalle.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Biz Erdoğancıyız ne Kılıçdaroğlu'cuyuz.
Kim peki?
O bize kalsın. Belli zaten ablacığım. Bize kalsın o.
Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ya tabii ki Kılıçdaroğlu. Erdoğan kim ya, tiksindi veriyor ya. Ya memleketi batırdı, bitirdi. Uğursuzdur bir de.
Based. <laughs> Kralın girişe bak.
Soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ya tabii ki Kılıçdaroğlu. Erdoğan kim ya, tiksindi veriyor ya. Ya memleketi batırdı, bitirdi. Uğursuzdur bir de. Memlekette sel, deprem hepsi onun uğursuzluğundan oluyor. Hem çalmayla yalnız bitmiyor yani. Başka uğursuzluk da var. O giderse hakiki güneş doğacak.
Soralım. Balıkçılara soralım. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu diyorum.
Dayı hiç güleceğim yok ya.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Size soralım. Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Yok şu biliyorsun.
Biz Kılıçdaroğlu sonuna kadar. Devam. Evet.
Siz?
Uğursuz.
Teşekkür ediyorum. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum ben.
Erdoğan. Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan tabii.
Peki, teşekkür ederim. Siz Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Ben tanımıyorum.
İkisini de mi tanımıyorsunuz?
Hiç tanımıyorum.
Oy kullanacak mısınız?
Yok, kullanmıyorum.
Kullanmayacak mısınız?
Niye kullanayım?
Peki, teşekkür ederim.
Mecbur muyum?
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu diyoruz efendim.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
İkisini de istemiyorum. Kılıçdaroğlu istiyorum çünkü onun gelmesi lazım. Erdoğan'ın vakti doldu. Anayasaya göre de Cumhurbaşkanı adayı olması imkansız. Siz bunu biliyorsunuz. Niye vatandaşa söylemiyorsunuz? Hep cahil insanlara söz veriyorsunuz. Üzülüyorum yani. Türkiye'de biraz aydınlarla konuşun ya. Hiç cahil adamı söylemeyin yani. Adamlar gelsin anayasaya göre suçtur yani. Şimdi şurada bir tane adam var kısa boylu, sakallı. Sizin röportajda kürtaj yaparım. Seni 155'e şikayet ederim.
Hayır, o burada mı?
Bir adam var. Şimdi o adama siz <laughs> telefon mesaj verdiğiniz zaman o Türk halkına ne verebilir? Yobazlara fazla yanaşmayın.
Manasız bir düşünce bence. Şu yüzden manasız. İçinde bulunduğunuz sistem bunu gerektiriyor. Yani o bahsettiğin sakallı cahil dediğin adamın söylediğiyle senin söylediğinin oy noktasında eşit. Yani ben bunu desteklemiyorum.
Benim problemim değil. Sistem bu. Sen mesela şurada bir şey dedin. O da bir şey dedi. Sizin ikinizin ağırlığı eşit oluyor maalesef. O yüzden onlara da sorulacak yani.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu. Siz de mi? Ben Erdoğan. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tıp tıp tıp.
Efendim?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Yeter Erdoğan.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Maalesef size ne yapılsa mübah. Niye demokrat olmak zorunda mıyım ben? Herkese doğduğunda bazı haklar verilsin. Herkesin ülke yönetimindeki sözü eşit olsun bilmem de bu düşünceye sahip olmak zorunda olduğumu düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Vallahi biz yurt dışındayız. Yani Türkiye'nin seçimine müdahale etmek istemiyoruz çünkü hakkımız yok böyle bir şeye.
Değilsin onlar da değil. Evet.
Kolay gelsin, hakkımızda hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Size soralım, merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba, size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Daha karar vermedim.
Vermediniz mi?
Teyze ne yiyorsun ya?
Teşekkür ederim. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi hiç fikrim yok. İnşallah kullanacağım. Yani oy kullanma hakkına sahipsem kullanmak isterim, neden olmasın.
Sahip sen.
Vallahi hiç yani o görüşte bilmiyorum yani, düşünmedim açıkçası.
Seçimden bir gün önce mi düşüneceksiniz?
<laughs> Ha yok, o değil de henüz yani öyle bir karar vermedim yani. Hayır.
Teşekkür ediyorum. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri de.
Kim peki?
Hiçbiri de.
Hiç kimseye vermeyecek misiniz oyunuzu?
Yok, vermeyeceğim.
Tepki mi bu?
Neden?
Tabii.
Erdoğan'a mı tepki gösteriyorsunuz?
Hayır, ne hiçbiri de.
İktidarda kim varsa ona tepki gösterirsiniz.
Hiç kimseyi de görmüyorum ben. Vallahi hiç kimseyi de görmüyorum.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bence Kılıçdaroğlu. Değişmesi lazım. Bu düzenin değişmesi lazım. Tek adama artık teslim edilmemesi lazım.
İyi.
Adalet bitmiş, kanun bitmiş, düzen bitmiş. O yüzden ben Kılıçdaroğlu diyorum. Belki gelirse belki daha bir şeyler yapar. Mesela ne bileyim adaleti düzeltir. Kadına şiddet olaylarını belki durdurur. Belki sosyalist bir şey getirir yani bu ülkeye inşallah.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Allah
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kesinlikle Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Gitsin gitsin. Kılıçdaroğlu.
Gençler, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Bu çarpık yapılanmayı kim kaldırırsa ondan tarafım.
Yani?
Artık yani 73 yaşındayım. 40 saate çok dinledim. Bu çarpık yapılaştırma var ya. İlkokulda zor bitiren bir adamım. Bu çarpık yapılaştırmayı kim düzeltirse onun yanındayım.
Anlatabiliyor muyum?
Evet ama bunun için yani değiştirmek lazım başta.
Değiştirmek işte bilmiyorum yani. Uzaydan nasıl futbolcu transfer ediyorlarsa dışarıdan benim gönlüm teknik direktör gibi Türkiye'yi yönetecek adam gelsin. Anladın mı? He. Benden Tabii yani futbolcu geliyor.
Dışından mı gelsin? Ne oldu hani milliydik, ne oldu?
O da yani yurt dışından futbolcu geliyor, o da gelsin. Kıyamet mi kopmuş?
Niye bizim ülkedeki adamlar bitti mi?
Hikaye 73 senedir aynı kırık sazı dinliyoruz işte.
Peki teşekkür ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Size soralım.
Kararsızım.
Mannacı bu. Olmaz.
Bence yeni bir kana ihtiyacı var Türkiye'nin.
Bunu atalım oğlum aramızdan.
Sıkıldık 20 yıldır aynı kişileri görmekten. En azından Kılıçdaroğlu o kadar olmasa da onun da pek bir şey başarabileceğini.
Muharrem İnce sence ikinci tura kalabilir mi?
Çok ümitli değilim ama en azından tarafımız belli olsun.
Merhaba. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Buyurun.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş.
Aday çıkarmazlarsa?
Aday değil.
Kılıçdaroğlu. Hı.
Kılıçdaroğlu.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum. Hangisi?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Çok iyi, çok iyi.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bu ne oğlum?
Kılıçdaroğlu. Rica ederim.
Bu kadar. <laughs> Sağ olun. Merhaba.
Şuranın manzarası ne güzel ya.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Çok güzel bir soru sordun. Erdoğan. Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum.
Mehmet Bahçeli diyorum. Ben Mehmet Bahçeli diyorum ve önden yapsın diyorum. Mehmet aklıma geldi. Geçen seçim Mehmet Bahçeli önden yaptı. Arkadan yapsaydı tarumar olurduk.
Seçimi Mehmet Bahçeli iyi yaptı. Önden yaptı. Arkadan yapsaydı, yok yok arkadan yapsaydı millet dağılırdı. Şimdi ön seçim
Arkadan yapsa dağılırdınız. Dua edin ki önden yaptı. Mehmet Bahçeli'ye buradan <laughs> teşekkürlerimizi sunuyoruz. <laughs> Hayır, bir anda aklıma bunun gelmesi. Mehmet Bahçeli.
Erken seçimi Mehmet Bahçeli iyi yaptı. Önden yaptı. Arkadan yapsaydı, yok yok arkadan yapsaydı millet dağılırdı. Şimdi ön seçim yaptığında Mehmet Bahçeli Cumhurbaşkanımız da kabul etti. Bu ön
Cumhurbaşkanımız da kabul ediyor ayrıca bu durumu.
seçimi kuvvetimizle, oyumuzla yükseltmesine.
Kahramanmaraş depreminde gelmiştiniz herhalde değil mi? Oradan hatırlıyorum sizi.
Aynı zamanda.
Depremzedeyiz. Evet.
Kahramanmaraş'tan geldik. Yani bu kadar alım gücü düşmüşken ve gerçekten çok büyük yolsuzluklar, güven eksikliği varken halen bu iktidarın devam etmesini istemek bence akıl kârı değil.
Ama maalesef çevremize bakıyoruz.
Çok haklısın teyze.
Neye aldanıyorlar, ne yapıyorlar <laughs> bilmiyorum.
Bir ülkenin kalkınması için öncelikle hukuk lazım. Hukukun üstünlüğü gittiyse artık her şey tepe taklak olmuştur. Yani düzelmez. Önce hukuku düzelteceğiz. Ondan sonra evrensel hak ve hürriyetleri getireceğiz. Bunlar olmazsa ne dışarı bize güvenir, batılı devletler de güvenmez, hiç kimse güvenmez ve sermaye de gelmez.
Olarak aslında Deva Partisi yönetimindeyim. Deva Partisi Ali Babacan'a çok güveniyorum bu konuda. Ve iyi bir ekip kurdu. Ve bu gelecek olan Millet İttifakı'na da büyük fayda sağladığını düşünüyorum.
Ne oldu chat az önce? Vay kral bak bir şey yazmış. Çiftin elitlik seviyesi şaka mı? Öz dedem, öz teyzem, helal olsun, based, kahraman, helal olsun teyzeme, canlarım benim, konuşun. Bir anda <laughs> rengi attı chat'in.
Çünkü işini bilen biri Ali Babacan. Liyakat var, ekonomi biliyor, iyi bir eğitim almış, bizi iyi temsil edeceğini düşünüyorum. Ben isterim ki benim yöneticim beni iyi temsil etsin. Böyle yani bağırıp çağırmasın, sistemi oturtsun. Bu sisteme göre de gitsin yani her şey. Hani şu geldiği zaman oy kaygısı olmasın. Ha bak işte ben şunu yaparsam oy vermezler bana gibi bir kaygı olmasın. Ne olsun, sistem otursun, her gelen o sistemi değiştiremesin.
Merak ettiğim için soruyorum. Şimdi siz oy kullanabilecek misiniz?
Biz buradan başvurduk, oy kullanacağız ama sanırım buraya sayılacakmış. Biz öyle anladık. Yani kendi memleketimiz.
Burada 4 kişiyiz ve dördümüz de şeyden, E-Devlet'ten kaydımızı yaptırdık. İnşallah ama biz şöyle tasavvur ediyorduk.
Ama İstanbul'da sayılacak oyun.
Biz kendi memleketimizde sayılmak isterdik. Yani biz burada kullanıyoruz ama oradaki milletvekili ve cumhurbaşkanı seçimini biz yapalım istedik ama herhalde bu olmayacak zannedersem.
Tanıdıklarınızın, akrabalarınızın yanına mı geldiniz?
Benim oğlum var burada, bekar, öğrenci kendisi. Bir öğrenci evimiz vardı, orada kalıyoruz. İşte Ramazan'da birlikte geçirelim diyoruz. Ama duruma bakarız, bilmiyorum yani ne yapacağız ama yeter ki oyumuz bir yerde sayılsın. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizin de duyarlılığınız çok güzel bir şey.
Bir şeyler yemek ister misiniz?
Güzel şeyler olur diye umuyoruz.
17 kişiyi kaybettik. Ben kendi arkadaşlarımdan. Yani beraber mesai yaptığımız, ben emekliyim. 17 kişiyi kaybettik. Allah rahmet eylesin hepsine.
Bizim Deva Partisi binamız da çöktü ve teşkilattan da çok kayıplarımız var. Ama arkadaşlar yine de canla başla çalışıyorlar orada. Değişmesi lazım. Alım gücü çok düştü ya. Korkunç, bunu insanlar görmüyor mu ya? Bilmiyorum. Nasıl görmezler? Değiştirmek yani en kötü şey de bir değişim olacak. Sonra bu değişimden hoşumuza gitmedi, tekrar değiştiririz. Değil mi? Yani böyle yapmak lazım.
Aynen öyle. Teyzeme bak ne kadar mantıklı konuşuyor ya.
Niye hep aynı kişiye verelim? Bilmiyorum.
Canım teyzem.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharrem İnce.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi hiçbirine de vermeyeceğim.
Kime vereceksiniz?
Hiçbirine de vermeyeceğim.
Ne olur ver.
Hiçbirinden de memnun değilim.
Ne olur yapma böyle.
Küstünüz mü?
Hepsine de küstüm.
Erdoğan'a mı küstünüz?
Küstün?
Hiçbirine de, hepsine de küstüm.
Aa, ben söylerim ama.
Niye?
Hiçbirini de beğenmiyorum.
Küsme be.
Param varsa yiyorum. Param yoksa kimse kimseye bir şey yapmıyor.
Oo.
En doğrusu da bu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Size soralım, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Sonuna kadar.
Evet arkadaşlar, şu an mesai saatleri içindeyiz. Sahildeydik. Sahilde anket yaptık. Şimdi biraz daha Üsküdar'ın iç kesimlerine doğru gideceğiz. Biraz daha homojen bir anket olması için orada röportajımıza devam edeceğiz.
Güzel.
Gidelim. Yine giderken sormaya devam edeceğim. Daha çok benimle göz göze gelen kişilere sormaya çalışıyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Aziz Allah şefaat ya Resulallah.
Evet, şöyle ara sokaklardan gidelim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Sormak bile ayıp ya. Erdoğan tabii ya. Kılıçdaroğlu diye bir insan var mı? Yaşıyor mu öyle biri bu evrende?
Yaşıyor tabii.
Ya.
Teşekkür ederim. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Okey, adamı reddettik toptan.
Evet, teşekkür ediyorum.
Sonuna kadar Erdoğan. Peki bu sonu neresi?
Merhaba.
Hani sonuna kadar Erdoğan. Sonu ne mesela? Ne yapsa tamam artık Erdoğan'a oy vermiyorum der mesela bir tanesi. Hani mesela bir gün eve geldin. İçeriden sesler geliyor. Annem vardı evde bir tek. Başka da kimse yok. Tamam, baban işte. Eve geldin, bir ses geliyor içeriden. Açtın kapıyı, baktın. Hani yani nedir gereken? <clears throat>
Merhaba bakalım. Ne satıyorsunuz?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Herhalde Erdoğan.
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiç kimse.
Peki. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu tabii.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan tabii ki.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de değil. Muharrem İnce.
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum. Hangisi?
Erdoğan.
Teşekkürler. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbirini tutmuyorum.
Kimi tutuyorsun?
Hiç kimseyi tutmuyorum.
Oy kullanmayacak mısın?
Kullanmayacağım.
Kime tepki gösteriyorsun?
Hepsini, herkese. Herkese. Birisi bir yerde birbirlerinin altı kişi.
Ya şimdi şöyle de bir mesele var. Bu parti ya da oy meselesi birisini tutmanız gereken bir nokta değil. Sadece sizi temsil için birisine oy vereceksiniz. Vermemeniz durumunda tutabilirsiniz çünkü. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Bir masada anlaşamıyorlar. Bir yerde birisi akşam tamam sabah hayır. Onun için hiç kimseye oy vermeyeceğim.
Küstünüz.
Ha?
Küstünüz.
Küstüm evet. Yani yapacak bir şey yok. 6 kişi bir masada oturup da bir şey anlaşamazsan bu ülkeyi nasıl yöneteceksin?
Anlaştılar.
Ne de anlaştılar?
Yok be kardeşim hanımefendi, anlaşma diye bir şey yok ya. Öbür tarafta akşamleyin Yeniden Refah Partisi'yle beraber olacağız, sabahleyin desteklemeyeceğiz.
Mutabakat metinleri var.
Yani maalesef ülke maalesef sıkıntı içinde.
Siz Erdoğan'a da küstünüz, oraya da küstünüz.
Her tarafı küstüm. Oy vermem yani. Kimseye de vermeyi düşünmüyorum. Yani çünkü baktığınız zaman benim kafamdaki insan yok. Aklımızdan hepsi alay ediyor. Aklımızdan kafa yapıyorlar bizi. Onun için de hiç düşünmüyorum yani oy ver. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu sonuna kadar. Artık kurtulalım yahu. Yeter. Biz karı koca ve evlatlarım dahil hepimiz zaten hep CHP'liyiz. Ama Meral Akşener'e de şeye de çok teşekkürler ediyoruz.
CHP'li.
Diğer partilere de. Böyle bir imkan sağladıkları için CHP'ye. Diliyoruz ki HDP'de destek olsun, İşçi Partisi de destek olsun, hepsi destek olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun bir dediği bir dediğini tutmuyor. Tamam.
Onu konuşmuyoruz. Hangisine oy vereceksiniz?
Tabii ki Tayyip'e vereceğim hocam.
Tamam.
Tabii Tayyip'ten başka oyum haram olur ya.
Teşekkür ederim.
Vatandaş olarak yani A partisi B partisi değil. Şu ülkeyi yönetebilecek tek adam Tayyip Erdoğan'dır.
Çok teşekkür ederim.
Mesela ben böyle diyen insanlara şey sorulması gerektiğini düşünüyorum. Erdoğan bir gün ölecek ya da siyaseti ya bir dönem sonra yok Erdoğan. Yani siyasetin içinde yok. Belki bir gün gelecek ölecek. Ne yapacaksın? Mesela hani ülkeyi yönetecek adam yok. Ülke başsız mı kalacak? Türkiye çökecek mi? Ne olacak abi? Ya 80 yıl çökmeyen ülke Erdoğan gitti diye mi çökecek? O kadar manasız ki bu. Ya bir taraftan diyorlar ki abi Türkiye çok büyük, Türkiye çok iyi, şöyle ülke, böyle ülke. Bir taraftan Türkiye'yi küçümseyebilecekleri kadar küçümsüyorlar. 85 milyonluk ülkenin içerisinde bir tane yönetecek adam çıkartamıyorsan kapat kapıları git. O kadar saçma bir söylem ki bu.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Benziyor muyum?
Benziyorsunuz. <laughs> Kılıçdaroğlu'na çok benziyorsunuz. Birebir Kılıçdaroğlu. Evet, gördüğünüz gibi Kılıçdaroğlu halkın arasında geziyor. <laughs> İnsanları kandırıp vatandaşların arasında normal bir vatandaşmış gibi geziyor.
Tebdili kıyafet.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Ve utanmadan Erdoğan diyor ya.
Evet, mesai saatleri içerisinde olduğumuz için bütün dedeler, bütün emekliler dışarıda. Soralım. Hemen soralım.
Biz beladan kaçıyoruz. Sokak kedisi karşımıza geldi. <laughs> Diyoruz ki ya sesimizi çıkarmayalım. Şuradan gidelim. Büyük şehirle Üsküdar birbirine giriyor.
Evet.
Tamam biz efendi efendi uzayalım diyoruz. Sokak kedisi karşı... Çok seviyoruz sizi. Takipçiniziz. Harikasınız.
Sokak kedisi deyince ben de kedi arıyorum.
Kedi, severiz diye, severiz diye, oynarız diye.
Bugün anket yapıyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Elbette ki Kılıçdaroğlu.
Bence de öyle. Ben parti üyesiyim zaten.
Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Tek cevap.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu ya. Başka lider var mı? Dürüst, efendi, namuslu, şerefli.
Başka adam mı var?
Başka lider var mı?
Oğlum fikir ithal etmeyelim.
İnsan gibi insana yeter ya
Kendi fikrimizi oluşturalım. Niye ithal ediyoruz? Başkası mı var? Var abi. Bir 80 milyon insan var. Şunu geçin artık ne olur.
kardeşim.
Her şey ortada.
Vallahi o adama gitsen ne desen o adam sana bir şey demez. İnsan gibi insan. Adam gibi adam. Buradan başarılar diliyorum. %100 kazanır. Yani %65 falan alır.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum. Cevabınızı merak ediyorum.
Valla ben her zaman Kılıçdaroğlu diyorum. Bu adam da Erdoğan diyor.
Efendim anlayamadım.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Erdoğan. Türkiye çok büyük hizmetleri oldu A'dan Z'ye. Milli Savunma Sanayimiz yeter.
Bunu sorsan hayatı güzel. Ben de emekliyim, o da emekli aynı yerde.
Çok çok fayda. Çok başarılı.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Siz devam edebilirsiniz. Size soralım, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu, hangisi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ortası. <laughs> Ortası.
Ortası. Merhaba, size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu, hangisi?
İkisi de. Evet.
<laughs> Az önce de biri ortası dedi.
<laughs> Ortası yok, ikisi de.
İkisi de.
Ne başka soracak bir şeyiniz var mı?
İkisine de oy veremeyeceğimize göre hangisine vereceğiz?
İkisi de dediğimiz zaman sen bir şey anlaman lazım.
Yok, anlamadım.
Bana ikisine de gerek yok.
Ha, İkisine de gerek yok.
Evet.
Var mı desteklediğiniz başka biri?
Var.
Kim?
Neydi o partinin adı? Ben sağ tarafta düşüncedim.
Sağ.
Sağ. Vatan Partisi mi? Yok, Vatan Partisi şeyin. Neyse ben biraz şey oldum. Offside'e düştüm şu anda.
<laughs> Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu, hangisi?
Tamam.
Valla her yer araba dolu.
Erdoğan.
İnsanlar yine her türlü Erdoğan. Ülkemizin geleceği için Erdoğan tabii ki.
Her yer araba dolu diyor adam ya.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, gördüğünüz gibi seçmenler etrafa bakıyorlar. Her yer araba dolu, o zaman Erdoğan. <laughs> Her yer araba doluysa Erdoğan. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Mesela şimdi şöyle bir şey var. Diyelim ki seçimi CHP kazandı. Ve şimdiki haliyle devam etti. Ne artı ne eksi. O zaman bütün AKP'lilerin Kılıçdaroğlu'na oy vermesi gerekmez mi? Her yer araba dolu. Herkesin evi var bilmem ne diyerek. Her yer araba dolu diye birine oy ver. Venezuela'da da araba var. Venezuela çok mu iyi durumda? Niye her yer araba dolu diye birilerine oy veriyoruz abi biz ya? Ya ağlayacağım arkadaşlar birazdan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu? Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Mehmet Bahçeli.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçlar.
Çekildi bu bir düello.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
En sevdiğim. <laughs> Kim olur?
Vallahi şimdi yaptılar, sinirlendirdiler bizi.
Kılıçdaroğlu. Vallahi yancı var onda, yancı.
Yanlı yayın yapıyorlardı.
Yanlı yapıyorlar.
Hemen kapadılar ekranı konuşturmadılar.
Ve bize konuşturma hakkı vermediler gerçekten.
Vallahi ama olur mu?
Vermiyorlar.
Olmaz değil mi?
Onlar tarafından olmayınca konuşulamıyor. Biz vallahi gönlümüz Cumhurbaşkanımız Kılıçdaroğlu.
Yani bu ülke bir partiyi iyi yapmak, bir partiyi kötü yapmak mıdır? O mudur? Biri bir kötü demek midir yani? Bu mudur sadece? Ya bu ülke hepimizin ülkesi. Sen ben diye bir şey var mı?
Sizler güzel yaşayın değil mi? Yaşayın diye bu ülkede.
Hepimiz birlikte.
Ha, hepimiz, yani siz gençler için söylüyorum. Yani daha iyi bir ülke kalsın diye.
Biz kendimizden geçti, biz çocuklarımız için düşünüyoruz gerçekten.
Ama bu kadar olmaz ki yani. Valla sinirimizi bozdu.
Evet, bozdu sinirimizi.
Ben bugün anket yapıyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Bak orada kapalı arkadaşım var, türbanlı arkadaşım, o da Kılıçdaroğlu.
Ona da soralım.
Kılıçdaroğlu. Ama diyor Kılıçdaroğlu, ben biliyorum.
Utanıyor.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Teyzeler çok heyecanlı.
Teşekkür ederim.
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Siz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum.
Belirtmek istemiyorum.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İlgilenmiyorum evladım.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Size de soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi ikisi de aynı, değişen bir şey yok ama Erdoğan daha iyi.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İkincisi diyelim.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Yorum yapmayayım ben. Siz? Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Size de soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbirisi.
Efendim? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Sormayın. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu? Teşekkür ediyorum. Size soralım mı?
Evet tabii.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Erdoğan.
Teşekkür. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hangisi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu?
Evet, Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hangisi? Kim mi?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Siz?
Ben de.
Teyzemin tarzı bu arada çok klas. Üzerindeki falan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Siz?
Ben de.
Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Merhaba.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
<laughs> Tamam.
Evet, aynen söylüyor. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Size sorabilir miyim acaba? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Aa sen az önce bana sorma diyen amca değil misin? Ne oldu? Fikrin mi değişti? Ya ekmeği alınca 3 liraya, bu da ucuzu bir de yani. Değişir tabii fikrin. Hadi bakalım.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Size sorabilir miyim acaba? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan tabii.
3 lira mı ekmek? Şey halk ekmek burası. O yüzden 3. Halk ekmek kuyruğuydu o kuyruk.
Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Sorayım. Erdoğan. Tamam, teşekkür ederim. Erdoğan'ı çok seviyoruz. O da sizi seviyordur eminim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Erdoğan.
Erdoğan mı? Size sorayım mı? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Peki.
Merhaba, size sorayım mı? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Hiçbiri. Oy kullanmayacağım.
Kim peki? Neden?
Neden?
İkisi de işime gelmiyor.
Erdoğan'a mı küstünüz?
Ona da küstüm, Kılıçdaroğlu'na da vermiyorum zaten.
Peki, teşekkür ediyorum.
Keşke iyice bir sebebini öğrenseydim.
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum. Ne düşünüyorsunuz? Hangisi?
Kılıçdaroğlu.
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Aa, teyzenin saçı mavi.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? İnşallah Kılıçdaroğlu. İnşallah.
Oha, mavi saçlı teyze.
Siz?
İkisinden de umudum yok.
Siz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Nasıl yok? Saçını maviye boyattıysan Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceksin. Ne demek ikisinden de umudum yok? Saçını maviye boyatmışsın. Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeye mecbursun oyunu.
İnşallah. Siz?
İkisinden de umudum yok.
Siz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ya Erdoğan kim ya? Kılıçdaroğlu tabii ki.
Merhabalar, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Korkudan söyleyebiliyor muyum?
Kılıçdaroğlu.
Ben sizi korurum teyze, söyleyin.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Peki. Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Peki. Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bu ne ya? Bütün renkli saçlı teyzeler. Hayatımda ilk defa renkli saçlı teyzeler görüyorum. Bir de hani renkler şey değil, sarı falan, kızıl falan değil. Bir mavi bir pembe çok yakışırlar yan yana. Keşke arkadaş olsalar. Sen kime vereceksin?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Tabii ki Kılıçdaroğlu.
<laughs> Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Canım teyzem.
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Yorum yok.
Neden? Size soralım, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Efendim sonuna kadar Erdoğan.
Peki. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan tamam artık bitti. Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Daha önce Erdoğan.
Daha önce Erdoğan'a verdik. Bundan sonra Kılıçdaroğlu. Her şeye muhtaç kaldık. Her şeye. Bütün her şeye. Bir kilo peynir alamıyoruz. 200 lira bir kilo peynir. Ben emekliyim. Yani bu kadar olmaz. Yeter artık. Yeter.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Tek cümleyle neden?
Değişik, güzel bir şeydir.
Güzel bir şey. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Devam edelim.
İyi iyi.
<laughs> Size de soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu?
Başka yok.
Kılıçdaroviç Üsküdar'da bu sokak röportajında önde gözüküyor. Kılıçdaroğloviç. Video sesi fazla gibi. Sonuydu zaten, bir şey olmaz abi. Ezvin. Buna baktık mı? Nedir o? Bu ne? Baktık. Benim kolum çok ağrıyor ya.
Sizce kazanacak mıyız? İnşallah. Umudumuz bu yönde. Çalışmalarımız bu yönde. Heyecanlıyız. Heyecanımız yüksek. Gençliğimiz var. Umarım ki kazanacağız. Kazanırsak saçını mavi yap. Ben Erzurumluyum. Bazen bunu unutuyorsunuz. Benim kuzenlerim ellerinde keleşle geziyor. Saçımı mavi yaptığımda alabileceğim mesajları ve tepkileri hesap edebiliyor musun sen? Hı? Ben lisede bir kere kaşımı deldirdim. Piercing yaptırdım. Özenmişim falan. Yaşım da küçük, 16 falan. Korkudan piercingin üstünü yara bandıyla kapatıyordum. Okulda, okul dışındaki zamanlarda. <clears throat> Bu ne? Acil. Ne bu? Ya abi neyi acili? Ben de cidden acil bir şey zannettim ya. Ama şey yaparız. Seçimi kazanırsak eğer arkadaşlar Jaws'ın üzerine krem şanti döküp bakalım. Of.
Bugün spagetti, yarın spagetti, her gün spagetti, spagetti her zaman. Bugün spagetti, yarın spagetti, spagetti her zaman. La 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 la.